Evet, operasyonlar devam ediyor dedik ve ne yazık ki yine şehitlerimizin olduğu haberini verdik efendim. Tam da buradan hareketle hatırlayacaksınız, geride bıraktığımız günlerde Cumhuriyet Halk Partisi Cizre'ye bir heyet göndermişti ve o Cizre'den gelen heyet de akıl almaz bir rapora imza atmıştı. Konuşmuştuk o zaman bunları aslında ama şimdi Türkiye Gaziler Vakfı çok önemli noktalara e, dikkat çekiyor efendim. Özellikle bu rapor nezdinde. Şimdi bunu konuşacağız. Türkiye Gaziler Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Gazi Lokman AYLAR bizimle birlikte. Lokman Bey, yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun.
Evet, e, şimdi hakikaten e, C H P'li heyetin Cizre raporunda dikkat çekilmesi gereken, altı çizilmesi gereken çok önemli noktalar var. Aslında bu e, ben topyekün bir değerlendirme e, yaptığımda nacizane ben bu rapora baktığımda şunu gördüm. C H P, e, Cumhuriyet Halk Partisi teröristlere destek oluyor. Bu P K K'ya sahip çıkıyor dedirtecek bazı noktalar vardı. Sizin önce bir genel görüşünüzü alayım. Siz bu raporu alıp okuduğunuzda ilk olarak aklınıza ne geldi? Nasıl bir düşünceye sahip oldunuz?
Şimdi öncelikle kahraman silah arkadaşlarımız şehit verdik yine son zamanlarda.
Ne yazık ki ruhları şad olsun.
Onlara rahmetle yad ediyoruz. Gazi arkadaşlarımı acil şifalar diliyorum. Ben bu raporu okuduğumda ne geçirdim e, aklımdan, zihnimden, gözümün önünden? İşte bu gazi arkadaşlarımın ve şehit arkadaşlarımın şehit cenazelerini geçirdim. Onların annelerinin boynuna sarıldığım an geldi aklıma. Çünkü bu analar, bu babalar evlatlarını, vatan topraklarını savunsunlar. Burada bu raporu yazan insanlar rahat yaşasınlar diye evlatlarını şehit verdiler.
Ne yazık ki.
Kanlarını, vücutlarını o topraklarda bıraktılar. Bu raporu okuyunca ben inanamadım. Dedim ki herhalde B D P yazmış bu raporu. Yani hakikaten B D P yazsa bu raporu ancak bu kadar olurdu.
Ancak bu kadar yazabilirdi.
Yani ihanet içeriyor. İhanet dolu. Sözleri okuduğunuz zaman şok oluyorsunuz. Yani böyle bir rapor nasıl yazılır diyorsunuz. Bakar mısınız rapora bir? Yani baştan iki satıra bir bakın yani.
Daha başlar başlamaz, evet.
Daha başlar başlamaz diyor ki Cudi, Sur, Nur ve Yasaf mahallelerinde sivil vatandaşların yaşam alanları ağır silahlar, tanklar ve uçak savarlar ile orantısız güç kullanılarak yerle bir edilmiş durumdadır. Ya Allah'tan korkun. Benim güvenlik güçlerim, benim özel harekatçılarım oradaki bir tane sivil vatandaşın burnu kanamasın diye titiz çalışıyor. Siz buna karşı bu raporu yazıyorsunuz. Bunu hangi zihniyetle yazıyorsunuz?
Evet.
Nerede görülmüş e, askerin orantısız güç kullandığı.
Bir de bu operasyonlar uzun zamandan beri devam ediyor ve bu operasyonların devam ettiği süre içerisinde biz hiçbir sivil vatandaşın Türk Silahlı Kuvvetleri ve polislerimiz tarafından, emniyet güçlerimiz tarafından vurulduğunu, yaralandığını görmedik. Tam tersi teröristlerin elinden büyük bir başarıyla kurtarıldıklarını gördük. O zaman burada neye istinaden acaba bunu söylemişler? Kimi kastediyorlar? Teröristleri mi kastediyorlar o zaman?
Ya bunlar zaten bir defa teröriste terörist demiyorlar.
Hmm, o vatandaş onlar için o demek.
Yani bunların için vatandaş kelimesi terörist kelimesi. Çünkü Sezgin, Sezgin Tanrıkulu zaten biliyorsunuz geçmişte bugün e, H D P'nin avukatlığını yapmış, teröristlerin avukatlığını yapmış bir insan.
Hı hı.
Siz getirdiniz bunu, vekil yaptınız. Atatürk'ün kurmuş olduğu bir partiye, halkın partisi diyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti Halkı'nın partisi teröristlerin yuvasına dönüşmüş. Ve siz bu vekilleri gönderiyorsunuz rapor hazırlasın diye. Onlar gidip kiminle görüşüyorlar orada? B D P milletvekiliyle görüşüyorlar. Onun ağzından e, burada rapor e, yazıyorlar. Kim bu? Faysal Sarıyıldız. B D P'nin milletvekili. Ya siz onunla görüşüyorsunuz. Rapor yazıyorsunuz. Devlete ihanet raporu çıkartıyorsunuz ortaya. Ama benim bu ülke için canını veren, kanını dökmüş, uzuvlarını, parçalarını bu vatanda bırakmış arkadaşlarımı GATA'ya gidip vatan kokan insanları gidip Gülhane'de ziyaret edip onların düşüncelerini rapora koymuyorsunuz.
Hı hı.
E raporun nerede kaldı bu raporun gerçekliği? Hangi zihniyete karşı siz bu raporu yazdınız? Yani arkasına diyorsunuz ki burada bakın çok önemli burası.
Baştan buyurun.
İhanetin artık tavan yaptığı yer. Güneydoğu'da görev yapan bu bölgelerdeki asker ve polis hukuk dışına çıkmıştır ve bunlar yargılanmalıdır diyorsunuz.
Çok acı değil mi?
Ya bunlar kime karşı mücadele ediyor? Halka kurşun sıkan, oradaki halkın huzurunu bozan, birliğimize, beraberliğimize kasteden insanlara karşı mücadele ediyorlar. Siz teröristi koruyorsunuz orada ve diyorsunuz ki bu tarafta bu asker yargılansın. Hani derler ya siz kimin tarafındasınız diye. Hayır, tarafınız kim bellidir artık. Ki belli raporda artık belli olmuş yani. Bu raporu bizi çok üzdü.
Evet.
Bakın ben biraz önce buraya gelmeden önce şehit cenazesi taziyesinden geliyorum. Nusaybin'de şehit olan, pardon e, İskenderun'da, özür dilerim. Nerede en son şehidimiz Karadeniz'de bir şehitimiz olmuştu biliyorsunuz. Ee,
Ne yazık ki.
oradaki şehit olan askerimizi e, ailesini ziyarete gittim. Annenin boynuna sarıldım. Rapor aklıma geldi. Yani düğme bozma düğümlendi sözler. Anne biz şehit veriyoruz ama bakın bu ülkenin ekmeğini suyunu yiyip de bize hala bu tarafta ihanet eden insanlar var.
Evet.
Bir de şöyle bir şey de var mesela, o da çok e, dikkat çekici. Diyor ki insanları sokağa dökmeye çalışıyorlar. Yani e, sokağa çıkma yasağına tepki gösterin ve e, sokağa çıkma yasağının olduğu günlerde sokağa çıkın ve birlikte hareket edin diyorlar. Yani e, oradaki bölge halkını devlete karşı kışkırtma çabası içerisindeler.
Ya terör örgütünün, terör örgütünün ekmeğine yağ sürmüştür bu rapor.
Güvenlik güçlerine karşı. Hı hı.
B D P'nin ekmeğine yağ sürmüştür bu rapor. Dağdaki teröristi sevindirmiştir bu rapor. Şehit ailesini üzmüştür bu rapor. Peki e, bugün C H P'nin seçmenine sesleniyorum
Hı hı.
ben. C H P'nin içerisinde olan vatansever, vatanına milletine düşkün seçmene sesleniyorum. Bu ihanet içinde olan vekiller, partiye yuvalanmış teröristler, bunları ne zaman temizleyeceksiniz? Ne zaman siz halkın ve devletin yanında olacaksınız? Parti taassubunu bakın bir tarafa bırakıyorum. Siz artık bu halkın vekilisiniz. Halkın huzuru için, mutluluğu için, refahı için çalışmanız lazım. Gelirken bir grup insan gidip teröristlerin yanında oluyor ki bu insanlar düne kadar e, terörist cenazelerinde de biliyorsunuz bulundular.
Hı hı.
Taziyeye gittiler. Teröristler için saygı duruşunda bulundular.
Gözyaşı döktüler.
Gözyaşı döktüler ama benim askerime gelince yargılansın dediler.
Hı hı.
E, iki bin on beşin biliyorsunuz Aralık ayında da İstanbul İl Başkanı, C H P'nin il başkanı çıkmış, ne demişti? Hatırlar mısınız? Da o zamandan başlamıştı bu ihanet süreçleri. Güneydoğu'ya Kürdistan demişti. Savaşın da bir kuralı olduğunu ancak bugün Kürdistan'da, bakın kendi ifadeleri bunlar.
Hı hı hı.
Savaş hukukunun çiğnendiğini dile getiren Oltu, Doğu'da katliam ve zulüm vardır. Kürdistan'a gidip faşizme karşı omuz omuza mücadele edeceğiz. Bakın bu benim değil. Görüyor musunuz?
Evet, kendi sözleri. Hı hı.
Kendi sözleri ve basına çıkan sözler. Peki kardeşim, yarın seçmenin karşısına nasıl çıkacaksınız? Benim şehit annemin yüzüne nasıl bakacaksınız? Ve dengesiz herifler. Hadsiz herifler. Haddinizi aşıyorsunuz. Haddini aşıyorsunuz. Bunu resmi bir rapor olarak nasıl yayınlıyorsunuz? Ve daha sonra bu ülkede şehitten gaziden nasıl bahsedeceksiniz?
Şimdi seçmen nezdinde dediniz ya, seçmenlerin buna izin vermemesi lazım diye. Aslında şu son zamanlarda yapılan anketlerin çoğu gösteriyor ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin teröre karşı yürüttüğü politika e, seçmen tabanını da çok ciddi anlamda rahatsız ediyor.
Ben onu ifade ettim. Şimdi kimse
Yani şimdi hani erken seçim konuşuyoruz ya, bir erken seçim olsa aslında bu politikalar C H P'ye zarar vermez mi?
kesinlikle bakın ben onu ifade ettim zaten.
Hı hı.
Yani siz e, raporu yayınlıyorsunuz. E, şehit ve gaziden bahsediyorsunuz.
Hı hı.
Böyle bir rapor çıkartıyorsunuz. Bakın bizi şunu söylemesinler. Siyaset yap. Biz siyaset yapmıyoruz. Parti siyasetinden bahsetmiyorum bakın burada. Biz C H P'yi kötülemiyoruz. C H P'nin içine yuvalanmış
C H P'nin de buna izin verdiği ama.
Terörist e, tabii ki yani ona sesleniyoruz zaten.
Tabii yönetim kadroları da buna izin veriyor.
Yuvalanmış o vekiller nasıl yuvalandınız? E, C H P'nin yönetimi buna izin verdi, yuvalandınız.
Hı hı.
Biz bu eli kanlı teröristlerin temizlenmesini istiyoruz. Bunlar bizi üzüyor, rahatsız ediyor. Eğer bizim birazcık hakkımız varsa bu ülkede, bu devlette, bu ülkenin hukukunda, savcılarında bu raporu yazan milletvekilleri hakkında işlem başlatılmasını, soruşturma açılmasını istiyoruz.
Ha, onu söyleyeceğim. Siz Türkiye Gaziler Vakfı olarak bu anlamda bir adım atacak mısınız?
Kesinlikle. Hukukçularımız şu anda çalışıyor. Önümüzdeki günlerde biz bu raporu yazanlar hakkında da suç duyurusunda bulunacağız. Ve savcılarımızı da göreve davet edeceğiz. Ve ediyoruz da yani.
Hı hı.
Çünkü bunlar bizim asli görevimiz. Benim şehit annemin üzen herkesin karşısındayım ben. Çünkü kolay değildir bakın, vatan, evlat acısı var ya. Sadece vatan için verilirse birazcık insanları rahatlatır. Benim şehit annem bunları görünce çok üzülüyor. Gözyaşı döküyor. Siz teröriste gözyaşı döküyorsunuz. Bu tarafta ben bu kadar şehit vermişim. Niçin vermişim? Bakın şu anda profesyonel bir mücadele yapılıyor Güneydoğu'da.
Hı hı.
Bunların dediği gibi olsaydı ben bu kadar şehit vermezdim Güneydoğu'da. Benim askerim ve polisim çok o kadar titiz çalışıyor ki halka bir zarar gelmesin diye kendi canını öne sürüp şehit oluyor. Ama yeter ki diyor halka bir şey olmasın. Sivil vatandaşa bir şey olmasın. Bu kadar güzel çalışan, bu kadar titiz çalışan bir güvenlik görevlisine siz yargılansın diyorsunuz. Ya bunun adı ihanetten başka hiçbir şey değil. Şu anda C H P ve bu milletvekilleri ülkeye ihanet ediyor. B D P ile bir arıyor ve ihanet ediyor. Dokunulmazlık konusunda da aynı. Bakın. Dokunulmazlık konusunda da e, tamam genel başkan destek vereceğini söyledi ama içerideki bir sürü milletvekili biz destek vermeyeceğiz dedi.
Fire verir diyorsunuz yani.
Fire ver. Tabii ki açıkladılar zaten ihanetlerini. Ve raporla da belgelediler. Yani siz bu vekillerden bekliyor musunuz bu dokunulmazlığa oy vereceklerini?
En son tartışmaların yaşandığı e, komisyonda da zaten hatırlarsanız H D P erteleyelim demişti tartışmalardan sonra. C H P de H D P ile birlikte ertelemek daha iyi olur demişti ama sonrasında işte M H P ve AK Parti'nin oylarıyla Anayasa Komisyonu'ndan geçmişti.
Geçti ama dokunulmazlığı hala kaldırılmadı biliyorsunuz.
Evet, genel kurulun gündemine gelecek.
Genel kurulun gündemine gelecek sadece.
Hı hı.
Oradan sonra belli olacak. Ve bu raporu yazan vekiller buna kesinlikle destek vermeyecek. Ve bunun gibi birçok vekil vermeyecek.
Hı hı.
Yani bu ihanetten başka bir şey değil memleket. Bize ihanettir. Bakın, bu vatanın, bu toprakların tapusu şehit ve gazilerdedir. Biz vatanımızı bunlara bırakmayacağız. Bunlara çiğnetmeyeceğiz. Elimizden geldiği kadar bu halka bu ihaneti anlatacağız.
Ve anlatmalıyız da. Halk da bunları gerçi görüyor zaten. Yani şu anda sizin dediğiniz gibi yarın bir seçim olsa halkın karşısına çıkacak yüzleri yok.
Hı hı.
Ve bu taraftan çıkıyor Kemal Kılıçdaroğlu diyor ki e, Sayın Genel Başkan, gazilere, şehitlere şunlar bunlar verilmeli. Kardeşim bana bir şey vermeyin. Ama vatanıma sahip çıkın. Biz bir karşılık bekleyerek bu topraklara canımızı vermedik. Önce vatanım, önce vatanım, önce alsancaklı bayrağımın hür dalgalanması. Benim için esas olan bu. Önce siz bunun için mücadele edin. Bunu e, kendi partinize yerleştirin. Ondan sonra çıkın, benden oy isteyin. Benim hakkımla hukukumla konuşun.
Hı hı.
Önce vatanım için konuşun ama yani.
Evet. Çok teşekkür ederiz Lokman Bey. Dediniz ki biz bunu onların yanına bırakmayacağız. Türkiye Gaziler Vakfı olarak hukuki işlemleri başlatıyoruz ve nasıl şehitlerin bunu biz bunu şehitlerimiz ve gazilerimiz için yapacağız. O şehitlerimizin ve gazilerimizin aileleri için yapacağız dediniz.
Biz buradan çağrıda bulunuyoruz.
Buyurun.
Bugün basın açıklamamızda söyledik. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na çağrıda bulunuyoruz. Partinin içindeki ihanet çetelerini temizleyin. Partideki vatana ihanet eden insanları atın. Partinizin içindeki ihanet içinde olan milletvekillerinin ayağının denk almasını söyleyin. Akıllı olsunlar. Yoksa bu millet bunların aklını alır. Yarın sandıkta, seçimde sandığa yine gömecektir.
Evet. Çok teşekkürler Lokman Bey. Sağ olunuz. Ayaklarınıza sağlık efendim. Çok teşekkür ederiz. Evet.